Şimdi aa, bir tane daha. Lan! Ne bağırıyorsun? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotext. Bugün korku günü. Korku günü ne demek? Korku oyunları oynayacağız. İki tane korku oyunu indirdim. Bir iki tane korku oyunu. İlgimi çekmeyi başardılar. Yani güzel konuları var. Birinci korku oyununa geçiyoruz. Bu korku oyununun ismi Our Own Light. Bizim kendi ışığımız. Play diyelim. Play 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 play. Oyun başlasın. Before the incident. Ağustos 24. Olaydan öncesi diyor. Ağustos 24 çarşamba. Ağustos 25 doğum günüm, biliyor musunuz? Ağustos 25 benim doğum günümdür. Doğum... Oh.
Please evacuate this building.
Aa, hareket edebiliyorum.
Please evacuate this building.
Lan ne oluyor? Kaçalım buradan. Kaç buradan. Aa.
Please evacuate this.
Kaç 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 kaç. Ağustos 25 Cuma günü 2017 şu anda. Yani benim doğum günümün olacağı gün. Woo. Oha, doğum günümde ne olmuş? Oh, find a comfortable place to work at. Konforlu çalışma alanını bul diyor galiba. Tamam, konforlu çalışma alanını arıyoruz. Bu arada çok değişik bir yapısı yok mu? Aa, burası neresi? Duvarlar. Yani oynadığım ilginç oyunlardan bir tanesi budur. Konforlu çalışma alanı burası. Worker. Burada çalışıyoruz şu anda. Ne güzel çalışıyoruz değil mi? Uyuyoruz galiba. Uyurken çalışırım. Bir şeyler oluyor. Sen baş ağrısından sonra mı ne? Beni eve getirmişler. Aa, 11.30 oldu, sabah oldu. Ben orada uyuyakalmışım. Bu ne iğrenç bir alarm sesi. Alarmı kapatmam lazım. Ha, mesaj geldi. Hey. Hadi ayağa kalk. Şeyi bulmamız lazım. Işığı, flashlight, el lampı, el feneri. El fenerini bulmamız lazım. Seni seviyorum dedi gitti. Manitamızdı galiba. Bizi aradı, bir şeyler saçmaladı, kapattı. Merak etme falan filan dedi arada, onları anlayabildim bir de. Onun için hiçbir şey merak etmiyorum. Bir tek onu anladım çünkü. Aa, orada. Oo, feneri yaktım. Ne kadar büyük bir dolap ya. Tamam, dışarıya çıkalım. Bak garip sesler geliyor bak. Değişik değişik garip sesler. Kapıyı açtım.
Oo, kapı sanırım sıkışmış. Kapı sıkışmış gözüküyor. Ne oluyor? Açtım burayı. Kirli çamaşırlar var. Abi dolap daha. Bu dolabın içi boş. Aa, çalışma odasına geldik. Aa, bu biz miyiz? Evet, bu biziz. Ben ve telefondaki kadın galiba. Ne diyor? Ha, James'i ara diyor. Kendimize not düşmüşüz. Aa, alt üst kattayız biz. Aşağı inelim mi? Aşağı inelim. Heyecanlandım bak. Bu kapıyı açamıyormuş. Dolabın içi boş. Buralar boş. Her yer boş ya bu evde. Aa, bir şey. Oo! Müziğe bak. Garip bir müzik çalıyor. Diyor ki kilitli, belki anahtar yukarıdadır diyor. E tamam, yukarıya çıkayım tekrardan. Anlamadım yani.
Welcome back to the Late Night Transmission with Gary Hunt.
Oo, bu yazılar yoktu.
We received some news of a girl being sighted alone at the street near the new building.
Sen beni terk ettin diyor. Sen beni yalnız bıraktın.
This is where the old building mysteriously collapsed, and some rumors say that there was a girl that was trapped inside it while it happened.
İşte öyle bir şey. You left me alone. Aa, tavşan. Ben bir tavşanı neden bırakayım ya?
Reports say that when they wanted to talk with her, she randomly disappeared. Nobody can explain this scene occurred, but so far, we believe that it was just wind reflected by the moon.
Lan ne oluyor? Nereden geliyor bu sesler ya? Biri bam güm vuruyor. Şimdi sen öleceksin diyor. Hayır. Lan ölme, ölmeyeyim, ölmeyeyim, <laughs> ölmeyeyim. Silah yok mu? Hayda. Aynada kendimi göremiyorum. Abi yere geldim. Kapı zaten sıkışmış. Bu nasıl bir kapıdır? Tam açılmıyor. Aa, bebek var. Hayır, içi boş. Hayır, korkutacaklar bizi. Kesin şimdi korkutacak. Hayır. Korkutma. Korkmaya hazırım, tamam. Hadi korkut. Aa, tavşan.
Ne oluyor be? Bizi bir anda buraya ışınladı. Hayda. Tavşan burada duruyor tekrardan. Artık yeter tavşan. Hayır. Oyunun bölüm 1'i bitti. Bir bölümdü. Daha bölüm 2'si çıkmadığı için oynayamıyoruz. Yani bölüm 1'de iyiydi bence. Güzel gidiyor. Şimdi diğer oyuna geçelim. Diğer oyun da fena. Oyunun ismi Nomad. Başlamak için bir tuşa bas. Nomad ya. Ters çevirdi bir anda. Demon yazıyor yani. Şeytan. Adiler. Bittiniz. Değişik bir yürüyüş. Sağ tıkla yakınlaştırabiliyorum. Hoppa hoppa. Açıyorum kapıyı bak. Oley, boş kapıdan geçtim. Ne kadar komik. Aha. Burada kim var? Birisi oturuyor. Elinde elma mı var? Evet, elinde bir elma var. Elmayı bana ver. Sağ ol. Nasıl bir oyun başlangıcıdır bu? Oha. Bir şey... Lan niye öldürdün? Ne güzel elma veriyordu. Silah boynunun içine sokmuş. Bir şeyler oldu orada ya. Yine anlamsız bir başlangıcı koyduk abi. Aha başladık. Aksiyon başladı abi. Farklı bir değişik bir yerde başladık, dümdüz koşuyorum. Doğru düzgün göremiyoruz ki ya. Ay, birisi var orada. Orada biri var. Lan bu ne? O neydi lan? Ben onu insan zannetmiştim. Hayda, doğru düzgün göremiyoruz bile ya. Aha bir şey daha buldum. Aha kapıyı çalıyor. Ben de gitmek istiyorum. Benim için de çal. Kapıyı çalalım. Açın kapıyı. Oha, toplantı var. Partiye geldik. Beyler selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Beni ortaya almışsınız. Neyse ben şurada bekleyeyim bari. Ortaya geç birader.
Hayda, şu kapıyı açalım ya. Lan! Ne bağırıyorsun? Bağırmaya başladılar bir anda. Yavaş, kafama geldi ya. Hayda. Beyler bunlar bir anda bağırmaya başladılar. Ben de anlamadım abi. Neyse şöyle. Bak bu korkuttu. Kapı bir anda açılıyor. Artist artist şeyler. Bu köşenin arkasında korkutucu bir şey var. Yokmuş. Aa! Korkutucu bir şey var be ben. Oğlum ben korku filmi gibiyim zaten ya. Şu tipe bak. Zaten aynadan bakınca duvardaki şeyler kayboluyor, mayboluyor. Lan! Hay! Gidiyorum geri ya. Ne tipsizliktir. Aa, kapı gelmiş. Bak bak, değişik şeyler oluyor bak. Alalım bakalım içeriye. Yine yüzüme kapandı kapı. Asker fotoğrafları var şimdi. Aa, bir tane daha. Lan gelme lan. Birisini vurdu. Aynen, birini vurdu. Ne oluyor bu psycho resimlere bak. Kimi vurdu burada bu? Kimi vurduğunu göremiyoruz. Kim vurduya gitti adam. Açtım kapıyı. Daldım içeriye bak. Göz var, gözü takip. Kapı yine kapandı arkamızdan. Nomad. Thanks for playing. Oynadığınız için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.